Arkadaşlar kanalıma Özgürce T V'ye hoş geldiniz. Karantina günlükleri birdi, ikiydi. İşte geldik üçüncü bölüme. Karantina günlükleri içinde anlatacak çok şeyim var yine. Herkese merhaba arkadaşlar. İşte hepinizin beklediği gibi Özgürce. Şu an karantinanın kaçıncı günündeyiz bilmiyorum ama yavaş yavaş yeni normalleşme dediğimiz sürece doğru gidiyoruz. Bakın geçtiğimiz günlerde A V M'ler açıldı, mağazalar da teker teker açıldı. E artık kafeler, restoranlar, diğer işletmeler, kuaförler de açıldı. Diğer işletmeler de teker teker açılacaklar. Yeni normalde hayatımızda artık bir olmazsa olmazımız var. Maskeler. <laughs> Happy topu bir markete gideceğiz. Aman efendim bir hazırlık, bir hazırlık. Sanki maskeli baloya gidiyoruz. Maskeler takılıyor. Eldivenler takılıyor. <laughs> Sanarsınız ki baloya gidiyoruz. İnşallah en kısa zamanda bunlardan kurtulacağız. Dünyanın dört bir yanından çok ilginç maskeler gördüm internette gezerken. Hadi onu geçin. Bizim evde de var. Elvan örmüş. Örme maske. <laughs> Nasıl ama? Geçenlerde sevgili Özhan Can'la beraber bunu aldık. <laughs> Çok iyi değil mi? Bir de bu sesimizin duyulmaması olayı var tabii ki. İnternette araştırırken dünya üzerinde bir sürü değişik değişik maske modelleri gördüm. Hadi onları teker teker bakalım şimdi. İlk maskemiz <laughs> amca bayağı yaratıcıymış. Hijyenik peti kadın bağı. Hijyenik peti bir güzel yapıştırmış ve eldivenleri takmış, markete dalmış. Bence gayet yaratıcı. Bu arkadaşlar olayı bayağı bir abartmışlar. Virüsle resmen savaşa gitmişler. Zırhları geçirmişler. <laughs> Resmen savaşa. Allah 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 Allah. İşte benim kafada bir teyzem. Rengarenk çılgın çılgın maskeleriyle. Bak işte hem bu kostümü hem de bu maskeyi tuttum. Adam resmen sosyal mesafeyi koruyabilmek için her tarafına böyle borular <laughs> yerleştirmiş. Hiç kimse ona yaklaşamaz. Bu ablamız bize fantazi dünyasının ne kadar renkli ve geniş olduğunu <laughs> göstermiş. Lateks mi o? İşte bir tane arabasını seven. Var böyle tipler. Arabasına aşık. <laughs> Adam arabasını korumuş resmen. Arkadaşım, arabalara bulaşmıyor, korkma. İşte bu teyzem benim kafada yine. Sosyetik belli. Nasıl fırfırlı takmış onu, süslü taşlı tuşlu. Bizimlesin. Garibanlığın gözü kör olsun. <laughs> Maske bulamayınca ablamı gördünüz mü? Scotch Brite'ı yapıştırıvermiş. <laughs> Scotch Brite. Nefes almak ne kolay. Al işte bir sosyetik daha. Ablam nasıl topuklu ayakkabılarını da giymiş. Çekmiş beyaz tulumunu, leoparlı bavulunu da almış. Artık nereye gidiyorsa. Ah be amcacım, nereye gidiyorsun? <laughs> Dalmaya mı gidiyorsun? Şnorkeli de takmış. Ama o da mantıklı yani. Gözlük ve rahat nefes alsın diye şnorkelini de takmış markette. İşte bir tane bana benzeyen daha. <laughs> Benim oyuncaklarım da çok kıymetli. Gitmiş oyuncağına da maske takmış kendine de. <laughs> Ama çok tatlı olmuşlar. Ah be ablacığım, evde başka hiçbir şey mi bulamadın? Hiç de utanmamış ya. Ben olsam yemin ederim böyle sokağa çıkacağım ama hiç çıkmam. Resmen gördüğünüz gibi kafasına <laughs> şeffaf kovayı geçirmiş, bir güzel de atkısını sarmış, metroya binmiş. Artık alışverişe mi gidiyor, nereye gidiyor? Hazır mısınız? İşte bu benim en sevdiğim. Ta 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 tam. <laughs> Lahmacundan maske yapmışlar ya. Yemede yanında yat. <laughs> İşte en sevdiklerimden birisi daha, bakar mısınız? Çok tatlı olmamış mı ya? <laughs> Bunların versiyonları daha çok çıkar, çok. <laughs> Dünyanın her yerinde çeşit çeşit insan var değil mi? <laughs> Ama hepsi de eğlenceliydi bence. Aslında bir dakika bir dakika. Hazır maske konusu açılmışken biraz da magazin dünyasına girelim çıkalım. Bence son günlerin en bomba fotoğraf karesiydi bu kare. Ezeli düşmanlar Seren Serengil ve Gülben Ergen, Bülent Ersoy'un annesinin cenazesinde uzun bir aradan sonra yan yana dip dibe geldiler. Hatta Gülben şöyle koluyla Seren Serengil'e şöyle bir sürtündü. O anda fark etti Seren Serengil yanındakinin Gülben olduğunu. Ama biz bu bomba dedikoduyla ilgili o ağzımızın suları akacak şekilde saatlerce konuşmanın tadına varamadık. Corona tedbirleri nedeniyle maske takıyorlardı ve ikisinin de mimiklerini maalesef göremedik. Normal koşullarda bundan bir önceki buluşmayı hatırlayın. Bakın buraya fotoğrafını koyuyorum. Hani kalabalık bir ortamda Gülben yine geçerken Seren'e çarpmıştı. Seren şöyle bir saç arttarak bakıp öyle bir arkasından gülmüştü ki fotoğrafta gördüğünüz gibi aylarca bu fotoğraf hakkında, bu video küçük bir kısa videoydu, aylarca konuşmuştuk. Bu fotoğraf hakkında da çok konuşurduk ama maalesef maske engeliyle karşılaştık. Bütün dünya üzerindeki insanların şu an tek derdi karantina ve karantinada yeme içme sıkıntısı. Şahsen ben sabah kahvaltısında öğle yemeğimi düşünüyorum. Öğle yemeğini yerken acaba akşam ne yeriz diye düşünürken akşam yemeği esnasında da gece boyunca hangi atıştırmalıkları yeriz diye düşünüyorum. Evdeki tartın hali bu.
Bu yaz yepyeni beach club'lar açılacak. Ara sıra Instagram hesabımdan, ki şuraya yazıyorum. Ara sıra Instagram hesabımda sizlere şurası açılacak, burası açılacak diye duyuruyorum. Açılacak açılacak da biz acaba o beach club'lara nasıl gideceğiz? Bu göbeklerimizle. <laughs> Bence Doktor Nowzaradan o T L C'deki programını gelsin Kuşadası'ndaki plajlarda çeksin. Düşünsenize, başrollerde ben. Doktor Nowzaradan'ın o daracık odasında şişman şişman ablalar, abiler <laughs> oturuyorlar ya. Ben de oturmuşum bekliyorum böyle. Bir de adam öyle bir geliyor ki hani böyle okulda disiplin kuruluna gitmişsin de böyle hani her an azarlanmayı bekleyen öğrenciler gibi bekliyor herkes. Adam bir geliyor, kapıyı açıyor. Evet Özgür, anlat bakalım neydi sorun? <laughs> Şu kadar da bir adam. Bir de o karar vermeden ameliyat ameliyat da yapmıyor ya. Allah'ım ya Rabbim, o yazık şişmanlar zayıflayacağım diyor kısacık süre içinde uğraşıyorlar da uğraşıyorlar. yirmi otuz kilo veriyorlar ki ameliyat olabilsinler. Hele o tartı, hele o tartı, kapının girişine bir tartıya çıkıyorlar. O tartı. Ne çektin be sen? <laughs> Evet Özgür, anlat bakalım sorun ne? Sorun ne olacak? Lahmacunlar, pideler, künefeler, baklavalar, kadayıflar. Sorun bu Nowzaradan. Artık bu karantinada kilo almayla ilgili bir sürü caps yapılıyor. Mona Lisa'yı onu bunu şişmanlatıyorlar ama son günlerde gördüğüm en tatlısı Şişman Pamuk Prenses. Resmen yedi cücelerin yedisini de yemiş gibi. Koronanın ve karantinanın getirdiği dertler saymakla bitmiyor arkadaşlar. Bugün hep böyle dertlerden devam ediyoruz. Bir diğer dert de evlilikler. Evlenecekler evlenemiyor, boşanacaklar da boşanamıyorlar. <laughs> Mahkemeler de kapalı, düğün salonları da kapalı. Ama ben sizin için bir çözüm buldum. Bakın, eğer düğünlerde bu taktiği uygularsak kesinlikle ve kesinlikle bu işi kıvırabiliriz. Hadi gelin bu haftaki videomuzu eğlenerek kapatalım. Çok dertlerden bahsettik. Karantinada bir modada canlı yayın yapmak. Özellikle akşam saatlerinde ünlü ünsüz herkes Instagram'da canlı yayında. Siz kimi izliyorsunuz bilmiyorum ama ben e, Saba Tümer'i izliyorum. Her akşam saat on bir buçuk ile on iki buçuk arası ünlü konukları oluyor ve eğlenceli oluyor. Ben seviyorum Sabah'ı. Gece on iki buçukta da Mücbir Sebepleri izliyorum. Onlar da çok komik. Gerçekten çok komik. Ha bir de kesinlikle ve kesinlikle Yıldız Tilbe. Onun sağ solu belli olmuyor. Bir iki gün üst üste canlı yayın yapıyor, üç gün yapmıyor. Ara sıra yapıyor ama canlı yayın yaptığı zaman hepimizi kopartıyor. Kafasına göre şarkılar söylüyor, açıyor pencereyi, komşulara laf atıyor, e, böceklerle konuşuyor. Geçen gün evin içine bir tane kanatlı e, karınca girdi. Ona bir fırça attı, sonra fırça attığına üzüldü falan filan. Bir de geçen gün bir korona şarkısı söyledi. Öldürdü beni gülmekten.
Korona, korona hani ne güzel oynuyor değil mi o kadın? Korona sen de gel.
Ne sabun da var, kolonya var, sirke de var, her, her bir şey var. <laughs>
Sevgili Özgürce T V izleyicileri, geldik bu haftaki videomuzun da sonuna. Bu hafta konsept olarak M and M şekerlerinin karakterlerini kullandım. M and M'i kim sevmez ki? Dünyanın her yerinde milyonlarca hayranı var. Rengarenk minik drajeler. Videodan sonra tabii ki bunun içi dolu. Kolunu çektiğiniz zaman tık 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 alttan atıyor. üç beş tane yiyeceğim tabii ki. Çocuklara çaktırmadan. Geldik bu haftaki videomuzun da sonuna. Artık söylememe gerek yok herhalde. Kanalıma abone olmadıysanız, niye olmadığınızı da bilmiyorum. <laughs> Abone olmayı, eğer beğendiyseniz videoya like atmayı ve minik de olsa bir yorum yazmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. İşte hepinizin beklediği gibi Özgürce.